Selam arkadaşlar. Ocean of Games'i tanıtacağım. Burada bütün oyunların bedavaları var. Şimdi tanıtıma geçelim. Mesela PES 2016 4 gün önce çıkmış. Napoleon Total War Free Download, StarCraft Brood War Free Download, Nokia Cabin Free Download, Pocket Edition. İşte böyle böyle oyunlar var. Mesela buraya Crazy Taxi. Eğer oyunu kuramadıysanız mesela girelim şuna. Aşağıda böyle bir şey var. Ben bir oyunumu kuramamıştım. O da Football Manager 2015. İşte buradan izleyerek oyunu kurabiliyorsunuz ki kesin olarak çalışıyor. Çalışması olarak belirttim. İstediğiniz oyun. Aşağıdan videoya bakmanız da lazım. Çalışmadıysa mesela buradan download diyoruz şimdi. Şimdiden ses geliyorsa özür dilerim. Burada gördüğünüz gibi please wait. Remaining ready falan diyor. Click here proje port diyeceğiz. Sonra buraya indirme şeysi gelecek. Gördüğünüz gibi siteyi biraz yenileştirmişler. Eskisinde böyle bir şey yoktu. Done dedi. Ve işte bize geldi. 5 dakika sonra inecek. Oradan hem de indirmeniz gereken diğer pardon. Videoda şu an çok kötü bir kayma oldu. Sonuç. Şimdi buradan Game Station videodan aşağıya buradan <clears throat> WinRAR var, Crazy Link, Taxi Link var, İnternet Download Manager falan var. Buradan videoyu açıyorsunuz. Burada hepsinin şarkısı var. Bazılarında Game Installation video olmayan, mesela bu sitede Minecraft var, onun yok. Onların yoksa onları boş verin. Olmayanları. Bana WinRAR olarak geldi ama bazıları Daemon Tools ile iniyor. Buradan izlemiyorum. Direkt internete veya buradan indirelim mi? Daemon Tools indirmemiz lazım.
Belki de artık hepsini WinRAR yapmışsamdır. Bilemem. Bakın şurada gösterecek zaten şimdi Daemon Tools'u indirmeyi. İnternet Manager Free Download değil. Yanlış yere tıklama keyif. WinRAR Ultra ISO. Nerede lan? Ana. Neyse ben göstereyim. Buradan Daemon Tools deyip Daemon Tools Lite indir diyeceğiz arkadaşlar. İstediğiniz bir yerden indirebilirsiniz. Ben şimdi tam indirdim. İndireyim. Bazı oyunlar öyle geliyor. Mesela sonra göstereceğim bir oyun daha göstereyim. Buradan geldiğini anlayın. Tabii ki bilgisayarımda yerde açacağım her zaman. Olduğu gibi. Şimdi şöyle küçük bir oyun indireceğim. Böyle ekranınızda yönetici olarak çalışacak olan şeyler var ya, o geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi indiriliyor. Bu arada Skype'da çevrim dışı, çevrim içi. Ana! İnternet de çok kötü buradaki. Neyse. İnsin. 15 saniye diyor gördüğünüz gibi. Crazy Taxi'nin de inmesine bir dakika kalmış. Çok güzel. İnşallah Daemon Tools'ta inen oyunları kaldırmamışlardır. Ve buradan yükleye basıyoruz. Hızlı iş, ileri, ileri. Yani serial numarası olacak. Buradan internete ne oluyor lan? Daemon Tools Lite Serial Number diyeceğiz. Ve işte istediğiniz bir tanesine girin. Sonra buradaki yazıyı kopyalayıp, ki niyeyse kopyalanmıyor. Neyse biz yazalım. Büyük harflerle Y, I, I, E, E, U, T yazılan U, 4, C, 6, J, 1.
Şu 3 V H 7 J G. Nedense olmadı. K 0. Nedense burada olmadı. Burada olur inşallah. Neyse, bunlar saçma saçma şeyler. Neyse. Şuraya bedava indir. Ay. Full sürüm. Buradan işte full sürümü, Demon sürümü indirin. Tamam. Neyse. İşte full sürümü indiriyorsunuz buradan. Bana mesaj gelmiş. Neyse, onu daha sonra bakarım. Full sürümü indiriyorsunuz. <clears throat> Bu ne abi? Geri gidin. Geri gidin. Tabii benim mouse'umun tuşuyla şu an geri gidiyorum. Ocean of Games'in ana şeyine gelin. Şöyle. Ne? Ocean of Games'in. Ocean of Games'ten istediğiniz oyunu bedava indirebilirsiniz. Mesela şimdi Rocket League. İnşallah ya, doğru yazmışımdır. <laughs> Rocket. Heh, çıktı. Bunu işte buradan indirin. Böyle gördüğünüz gibi, yani göreceğiniz o Daemon Tools Lite olarak gelecek ama ben bilgisayarımda fazladan yer istemediğim, pardon, fazladan yer istemediğim için yüklemeyeceğim. Daemon Tools Lite'da da Daemon Tools Lite dosyası gelecek. Onun masa üstüne atıp, yani gördüğünüz gibi Crazy Taxi indi.
Ne? Çalıştırma. Ne? Goley. Goley. Oğlum Goley'in ne işi var? Böyle hop. Crazy Taxi üstünde göstereceğim. Sağ tık yapıp dosyaları çıkart diyeceksiniz Demon Tools Lite'da. Neyse, bunu açıyoruz abi. Burada bu küçük çaplı bir oyun olduğu için çalıştığını kanıt etmek için açacağım ve küçük ekran alacağım. Ve sesleri kapatacağım. Şu an açıldı, belki görmüyorsunuz ama ekranda reklamlar reklamlar. Oh yeah, reklamlar reklamlar. Lan ne kadar çok prim <laughs> yapmış bunlar. Oho, milyonlarca. Neyse işte.
Crazy Taxi High Rollers. Time to try your luck. Go for it.
İşte açıldı. Görmüşsünüzdür inşallah. Bu videoda bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Bütün oyunları bedava indirmek isteyenler için çok güzel bir site. İnşallah siteyi beğenmişsinizdir. Böyle. Hoşçakalın. Nasıl bitirsem? Bye bye.